Sökülmüş buradan böyle dikiş atmış, yapmış, tabanı yapmış, tertemiz deri yandı. En güzel yapan bana. Bazen çöpü bu vaktaki çöpe atarlar, o diğer çöplerde var. Bazen ne bulduğum zaman alıp getiriyor. Tamir mamını yapıyorlar zaten, giyilmeyecek abi zaten yok. Eski oldu zaten adam atacak çöpe atıyor. Eskisi gibi değil abi. Eskisi gibi değil. Daha önceleri çok gelip orada ihtiyaç sahipleri var. Şimdi öyle bir şey de kalmadı yani hani. Gelen giden soran yok. Hatta üzerine bir saatlik bile yazdım dedim hani bir durumu düşük olan kişiler olur. Gelir almak ister böyle böyle abi al götür. Hangisi sana olursa o şekilde al götür. Yani o şekilde yapıyor zaten. Ama maalesef o da yok. Adam diyor ben fakirim bir şeyim yok. Gidip 1,5 milyar 2 milyar verip bir ayakkabı alıp giyiyor. Sen bunu gel buradan al götür diye o kadar masrafa giresen.